Selamünaleyküm. Başlık TOGG'la ilgili olsa da aslında elektrikli araçların tamamını ilgilendiren bir konu bu. Ama TOGG özelinde başlık atmamın nedeni, birileri kabul etmese de TOGG bu ülkenin bir markası. Halen daha İtalya'da üretiliyor deseler de Türkiye'de üretiliyor. Dolayısıyla bizi daha çok ilgilendiren bir marka diğerlerine nazaran. Şimdi bununla ilgili iki tane karar var sevgili arkadaşlar. Biri bildiğiniz gibi bir Şubat itibariyle yürürlüğe giren enerji ile ilgili ve enerji kullanımı ile ilgili bir değişiklik diyelim. dört yüz yetmiş bir kilowatt üzeri tüketim yapanlarda artık devlet teşviki olmayacak. Yani oradaki sübvansiyon kaldırıldı. Diğer hanelerde bununla ilgili herhangi bir sorun yok. Yani dört yüz yetmiş bir kilowattın altında olağan tüketim yapan hanelerde herhangi bir fiyat değişikliği politikası yok. Ama bizi ilgilendiren kısım işte araçlarını evde şarj edenler bu konuda muzdarip olacaklar. Çünkü tüketim maliyetleri bir hayli artacak. İki katına yakın artacak. bin elli lira tüketim yapanların işte iki bin Türk lirasına çıkacağı söyleniyor ki ben zaten bin sekiz yüz lira gibi bir tüketim yapıyordum. Ee, şu anda muhtemelen o üç bin beş yüz, üç bin altı yüz, belki dört bin liraya yakın olacak artık. Çünkü vergi vesaire şeyleri de değişiyor faturanıza göre, biliyorsunuz. Şimdi birinci konumuz bu. Ee, bu ne kadar mantıklı bir karar bilmiyorum ama elektrikli araç alacakları doğrudan ilgilendirir diye düşünüyorum. Çünkü bir hesap yaptığımızda aracınızı dışarıda şarj ediyorsanız, ki şu anda mesela dışarıya geldim, Trugo'da şarj ediyorum. Ücretsiz şarj var, onu kullanıyorum şu anda. on bir nokta seksen Türk lirası şu anda hızlı şarj istasyonlarında şarj maliyeti. Şimdi on bir nokta seksenlere tabii bu artık buraları da kapsadığı için çok böyle mantıklı olmamaya başladı elektrikli araçlar. Şimdi birileri yine diyecek ki iki milyon verip üç kuruşun hesabını mı yapıyorsunuz? Evet, yapılıyor. Yani o yüzden zaten S dört yüz dizeller var. İşte yedi serisi dizeller var. Kimse gır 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 çalışan, gürültülü çalışan, titreşimli çalışan bir motoru sevdiği için almıyor birçok insan. Tasarruflu olduğu için dizel motorları insanlar tercih ediyor. Çünkü artık benzinli atmosferik neredeyse kalmadı. Çoğu turbo şarjlı. Dolayısıyla performans, tork vesaire benzinlilerde de var artık. O yüzden halen daha dizel araçların tercih edilmesinin sebebi büyük ölçüde maliyetlerle ilgili. Ve insanlar evet onları alırken de bakıyor. Dolayısıyla iki milyona elektrikli araç alırken de insanlar tasarrufuna bakıyor. Şimdi burada asıl unsur şu. Evinizde zaten şarj ediyorsanız aracınızı de bir seksen liralara mal ediyordunuz şarj maliyetlerini. Şimdi bunlar işte ben üç altmışa zaten çıkmıştım. E, çünkü zaten iki kademe vardı. İkinci kademede sübvansiyon kalktı şu anda. Yani orada da böyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Normal hanelerdeki elektriğin birim fiyatıyla daha önce de bizim, yani bizim gibi tüketimi fazla olan işletmelerin, evlerin e, birim fiyatları zaten farklıydı. üç lira on kuruştu yanlış hatırlamıyorsam benim birim maliyetim. Vergiler dahil, her şey dahil. Şimdi bu rakam işte yüksek ihtimalle beş buçuk altı liralara çıkacak. E, dışarıda da on bir seksen. Yani yine dışarının yarısına aşağı yukarı şarj edebiliyor olacağız. E, yarı yarıya tasarruflu. Ama eskiden daha tasarrufluydu. Yani eskiden dokuz lirayken ben üç liraya şarj ediyordum evde. üçte biriydi. Şimdi yarı yarıya olmuş oldu. E, peki tüketim ne kadar? Kış aylarında TOGG için söylüyorum. yirmi beş kilovatın altına düşmek Gerçekten kısa mesafe, ısıtmayı açmadan, hiç şey çalıştırmadan, yani klima diyeyim. Ancak o şekilde o şartlarla e, bu tüketimi yakalayabilirsiniz. Ama normal şartlarda yirmi beş otuz kilowattlara kadar hatta çıkabiliyor. Tabii ki kullanımınıza da bağlı. yirmi beş kilowatt civarı bir tüketimle hesaplayacak olursak yüz kilometrede iki yüz doksan beş Türk lirası eğer aracınızı dışarıda şarj ediyorsanız, diyelim ki tüketiminiz var. Evde şarj ederseniz de işte bu yüz elli liralara düşer. Yani yüz kırk yüz elli bandına düşer tahminim. Daha fatura gelmedi. Şimdi Şubat ayında gelen faturayla aslında net bir şekilde tüketimi görmüş olacağız. Onu da eğer dilerseniz bir shorts videosuyla paylaşırım. yüz elli lira yüz kilometrede çok büyük para mı? Aracı sınıflarıyla, bu Tesla için de geçerli sevgili arkadaşlar. Sınıfıyla değerlendirirseniz, işte bir S U V kullanıyorsunuz. İşte iki yüz beygirin üzerinde, işte sıfırdan yüze yedi saniyede çıkıyor. E size belli konforları sağlıyor. İşte bunları kıyasladığınızda e, muadili yakıtlı konvansiyonel motorlu araçlara göre halen daha ekonomik. Fakat alınan karar bence doğru değil. Bu noktada elektrikli araç e, sahiplerini e, birazcık üzdü diyebilirim. Sadece sübvansiyonu tamamen kaldırmak yerine ikinci kademe, ben aynı fiyatta kalsın demiyorum. Ama ikinci kademedeki şeyi yükseltebilirlerdi. Çünkü zaten aynı hesaba geliyor. Eğer oradaki birim maliyet yükselseydi daha mantıklı olabilirdi. Yani faturayı iki katına çıkartmak değil de böyle bir e, hani yüzde otuz, yüzde kırk, belki yüzde elli, belki yüzde yetmiş zam olsaydı da iki katına çıkmasaydı daha memnun olurduk. Yani konuştuğumuz insanlar da genelde bu konuda bir endişeli. Bakalım Şubat ayında nasıl bir fatura gelecek diye. Çünkü Ocak ayında on beş günlük bir fatura kestiler bana. Muhtemelen bir Şubat'ı kapsamaması için. Ocak ayında çünkü düşük bir fatura geldi. Bir baktım sadece on beş gün kesilmiş. bir Şubat itibariyle farklı bir tarifeyle yeni bir fatura gelecek. İkinci karar ne peki sevgili arkadaşlar? Bu aslında uzun zamandır elektrikli araç sahibi olan insanlarla konuştuğumuz bir konuydu. Şimdi sitelerde, İstanbul'da birçok sitede site yönetimleri bir kararı bence kötüye kullanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekizde bununla ilgili bir şey gelmişti, kanun gelmişti şeyle ilgili, otoparklarla ilgili sitelerdeki yeni yapılan sitelerde otoparkların altyapısı elektrikli araçlara uygun şekilde yapılma zorunluluğu var ve bu yüzde ondu yanlış hatırlamıyorsam. Yani yüz araçlık bir otoparkta on araç elektrikli araç için e, şarj edilebilecek şekilde altyapının, yani elektrik tesisatının oraya gelmesi demek oluyor bu. E, o şekilde yapılması ile ilgili bir zorunluluk var diyebiliyorum. Bunu eğer hani böyle bir zorunluluk değil, bu bir tavsiye ise veya işte farklı şeyler varsa bilenler yorumlar kısmına da açıklayabilir.
Şimdi site yönetimleri bunu biraz farklı algılıyor ve farklı uyguluyorlar. Ne yapıyorlar? Ya gerçekten çok sinir bozucu bir şey ve insanları da biraz kandırarak yapıyorlar. Neymiş efendim? Enerjiye çok fazla yük oluyormuş. İşte herkes şey yaparsaymış, kendine özel bir şarj istasyonu yaparsaymış çok yük oluyormuş. O yüzden onlar işte bir şirketle yaptıracaklarmış. Ya yine aynı trafodan, aynı hatla çekiyorlar. Ee, tamam işte saati maati farklı eyvallah da ya trafo aynı. Yani yaparken trafonun altyapısının kaldırmadığını, trafoya çok fazla yük bindiğini iddia ederek bunu bize söylüyorlar ve ardından ne yapıyorlar? Aynı trafodan daha yüksek kilovatla hızlı şarjlar. Yani şimdi benim evimdeki yirmi iki kilovat, yirmi iki kilovat on altı amperle şarj ediyor. Şimdi buradaki arkadaş yüz seksen kilovat olması lazım. Şimdi buna yakın bir şarj şeyiyle geliyor bu sefer. Onun yanına bir de yavaş şarjlar da koyuyorlar ki genelde bir tane değil iki tane istasyon koyuluyor. Şimdi bir tane site biliyorum mesela altı tane şarj istasyonu var. Ya orada o kadar araba bile yoktu. dört kişi vardı ve şey üç nokta yedi kilovatla şarj ediyordu insanlar. Bir tanesi galiba yirmi iki kilovat takmıştı. Bir tanesi bildiğim sitede. Diğerlerinde üç nokta yedi kilovat. Şimdi beş tane veya altı tane yirmi iki kilovatlık istasyon var. Ya burada site yönetimleri bunu bir gelir kapısı haline döndürüyorlar ve elektrikli araç sahiplerini yine aslında mağdur ediyorlar. Ya bu sefer de onlara işte daha fazla para ödetmek için. Çünkü bir gelir artık orada işte birim başı, birim başına mı alıyorlar, ciro üzerinden mi anlaşıyorlar, kiraya mı veriyorlar orasını bilmiyorum ama bir şekilde site yönetimleri enerji şirketlerine burayı kullandırıp işte sitesinde herhangi bir yere ve onlardan para alıyor. Şöyle bir mantıkla baktığınızda site yönetimleri sadece bir kısıtlama getirse, mesela desek ki vatandaş üç nokta yedi kilovatın üzerinde e, istasyon kuramazsın otopark alanına dese, e, işte on altı amper üç nokta yedi kilovat. Ya şimdi ben mesela birkaç komşu bir araya gelsek, desek ki hadi evlerimize klima alalım. Ortak böyle işte satın alacağız. Herkes kendi bireysel ödeyecek ama e, toplu alalım işte taktıralım diye anlaşma yaptık bir tane de şirketle. Her odama klima takacağım desem site yönetimi bana takamazsın trafoyu yük bindiriyor diyecek mi? Birçok evde şu anda mesela Başakşehir'de yaşıyorum ben. Yeni evlerin çoğunda zaten en az iki klima çoğunda var. Hatta üç dört olanlar merkezi sistemli daireler var. Yani V R sistemli bütün odaları klimalı olanlar. Şimdi çalıştıramaz mısın diyecek. Mesela bütün apartman aynı anda klimalarını açmasın, trafoya yük mü biniyor diyecek. Ya enerji altyapıları bu kadar verimsiz bir şekilde, hesapsız bir şekilde yapılmıyor sitelerde. Evet, eski sitelerde olabilir ama artık yeni yapılan birçok yerde bu dikkate alınıyor. E şimdi benim de söylediğim yirmi iki kilovatla sınırlama mesela evet birçok sitede olmayabilir. yirmi iki kilovat altyapıyı kaldırmaz. Ama bunu mesela diyebilirsiniz ya üç nokta yedi kilovat olabilir, yedi kilovat olabilir. Yani bunun seçenekleri de var. yedi kilovat otuz iki amperin üstü olmaz veya üç nokta yedi kilovat on altı amperin üzerinde takamazsınız diye. Ya zaten evimizde takacağız akşam şarja, sabaha kadar dolacak otoparkta.
Dolayısıyla öyle sök çıkart işte hemen koş çıkart oradan bir başkası taksın, böyle bir şeye de gerek kalmayacak. İnsanlar akşam evine gelecek, arabasını çekecek, takacak ve şarj olacak. Ya burada da bir kötüye kullanım e, olduğunu düşünüyorum. Yine insanların aleyhine yapılan bir şey bu. Bu konuda da umarım hızlı bir şekilde bir düzenleme olur. Bir kamuoyu oluşması lazım bununla ilgili. Yoksa site yönetimleri kimseye aracını şarj ettirmeyecek. Çünkü buradan para kazanıyorlar. Bu kazandıkları parayı da kaptırmak istemiyorlar. Haberiniz olsun. Elektrikli araç alacaksanız ve evde şarj ederim diye düşünüyorsanız önce bir site yönetiminizle konuşun bakalım müsaade edecekler mi? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.